Merhaba arkadaşlar. Bugün Berlin'de fuar alanındayız. 64 ülke kendi pazarını kuruyor. Hadi gelin beraber gezelim. Evet arkadaşlar, şu an fuar alanının içindeyiz. Burası çok büyük ve çok geniş. Şu an gördüğünüz gibi her ülkenin pazarı var. Mesela ceketler satıyorlar. Çanta. Mesela gümüş, altın eşyalar. Burada da yine çanta görüyoruz. Her ülkenin pazarı var. Mesela burada gümüş, altın satıyorlar. Galiba Hindistan'dan. Sonra burada renkli renkli çantalar, tişörtler, ceketler satıyorlar. Burada da pasta yapmak için eşyalar var. Çok komik bir şey buldum. Gelin. Pazarlarda hep satılan çakma markalar var. Mesela Adidas ya. Şu an <laughs> Kokas görüyoruz. Lama ve Lamaha. What are you thinking about this place?
My name is Un Cusillo. I'm from the Bolivia.
What are you thinking about this place?
Yo soy de Bolivia. Vendo alpaca. Vendo alpaca. Aquí hay prendas de alpaca de 10, de 10 euros.
Alpaca.
Hay llamitas, chompa muy calientes que son de alpaca. Vendo lo que es la tradición, la alpaca. Vendo medias, mitones, chompita para bebés. Bueno, si me estás viendo, welcome, bienvenido a welcome a Bolivia.
That's too expensive, my friend.
Sí.
That's too expensive, my friend.
Sí.
Too expensive.
Nosotros hacemos.
Too expensive.
<laughs> Sí, yes.
15 euros. Benim en sevdiğim standlardan birisi tabii ki de Filistin. Şu an fuarda her ülkeden kendi modası, kendi elbiselerini gösteriyorlar.
Arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni şeyler gördük ve sizin için gezdik. İnşallah bir dahaki yayında görüşürüz.